Arkadaşlar merhabalar. Ekim ayının ilk haftası, yani tarih olarak bugün tarih yedisi sekizleri gibi. Ee, video düzenlemeye çok fazla vaktim olmadığı için hemen dedim kameramı açayım. Biraz e, görüntü alayım. Arkadaşlar burası Ankara Çubuk ilçesine bağlı Karagöl. Burası bir krater, krater gölü, özür diliyorum. Krater gölü. Bakın şu karşıda gölümüz. Arkamda bulunan alan ağaçlık, ormanlık bir alan. Oraya doğru şöyle yavaş yavaş gidelim. Hem alanı beraber gezmiş olalım, hem çevreyi görmüş olalım. Burası güzel bir mekan. Her Ekim'de, Ekim başı, Ekim sonu veya Kasım başı gibi buraya gelirim. Özellikle ailem e, rengarenk yaprakları görmeye bayılır. Sarısı, kırmızısı, yeşili, her türlü burada rengi, tonu görebiliriz. Aynı zamanda gölün varlığı da çok güzel bir manzara bize sunuyor. Ee, ilerleyen günlerde tabii burası aşırı soğuk olabiliyor. Bunu aklımızda tutmak lazım. Yani dışarı ne kadar soğuksa burası bilhassa daha da soğuk olabiliyor. Buranın böyle bir sıkıntısı var. Biraz yaklaşalım. Şöyle insanları da rahatsız etmeden manzaramızı çekelim. Şöyle bakacak olursak biraz da gerçi ışığın açısıyla ilgili bir durum var sanırım ama biraz yürüyelim. Biraz yürüyelim. Şu güneşi biraz daha arkamıza almaya çalışalım. Gerçi oraya onun için bayağı yolumuz var ama gölde yüzmek yasak. Gölde birkaç nevi hayvan var. İşte ördek gibi. Onun dışında mangal yakabiliyorsunuz. Ben çok karşıyım gerçi ama az evvelki ormanın içerisinde de mangal yakmak serbestti. Temiz bir yer, bakımlı. Burası daha evvel daha kötüydü. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin buraya hizmetiyle biraz daha düzenli hale gelmiş oldu. Şöyle manzaramızı bir kere daha görmüş olalım.
Mekan paylaşımını özellikle yapmaya çalışıyorum buradan ki. Çünkü e, hangi mekandan memnunuz, hangisinden değiliz, sizi rahatsız eden bir yer var mı? Veyahut da hani gidersiniz, işte salladım bir oyun parkı ararsınız, o an yoktur. Burada oyun parkı da var, bakın şu sol tarafta. Giriş kısmı şu an kameranın baktığı nokta karşısı. Ee, sol tarafta da yani girişin sağ tarafına düşüyor. Bizim solumuza düşüyor çünkü aksiyonda yürüdüğümüz için. Tam şu an sol tarafta da park bölümü var. Burada mescidi, lavabosu, su ihtiyacı, her nevi ihtiyacı buradan karşılayabiliriz. Bunun dışında buradaki manzaramız yani yaklaşık olarak arkadaşlar bu şekilde. Sadece buradaki manzara değil, buraya gelirken e, yine manzarası bol olan yollardan geçiyoruz. E, yine orada da çok değişik tonlarda ağaçlar ve manzaralarla yol alıyoruz. Da güzel oluyor. Ben onu seviyorum. Yani burada oturup bir şeyler gibi içmektense e, araba sürüp yer yer durup manzara seyretmekten hoşlanıyorum. Bakın gördüğümüz gibi gayet sakin, gayet tatlı bir ortam. Gerçi benim için öyle. Ben biraz daha sakinlikten yanayım. Kalabalığı pek sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Şu an tam güneşi karşımıza aldık. Biraz daha yürürsek arkamıza doğru geçecek. Hadi oğlum yürü bakayım, yürü. Burada yürüyüş güzel oluyor. Bunu tavsiye ederim. Yani şey bizim evimize diyelim, şehre diyelim. Biraz daha yakın olsaydı. Ee, göl başında, gölün kenarında yürümekten daha güzel burası. Göl başındaki gölde biraz da koku var, beni rahatsız ediyor. Burada o koku yok. Burada hiçbir koku yok. Ee, buranın bakımından hoşlanıyorum ben. Arkadaşlar bu video biraz sıkıcı olabilir. Evet. Normalde videolar nasıldır bilirsiniz. Ee, gidilen yerin, mekanların aslında özü videoda verilir. İşte en eğlenceli yer. Yani enler verilir. En kötüler, en iyiler. Ee, burada şu an bana eşlik etmiş oluyorsunuz.
Dediğim gibi çok video çektim. Bundan üç yıl, beş yıl önce gittiğim yerlerin dahi videolar var. Ama e, vakit lazım. Bunları düzenlemeye, yayınlamaya, bunların her biri için arkadaşlar vakit lazım. Şu anda da yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık vakit buldum. E, kamerayı kapattıktan sonra birkaç pozda fotoğraf çekeceğim kendime. Kendi arşivime koymak için. E, bunun için de bu vakti sizlerle değerlendirmeye karar verdim. Yoksa yanımda aksiyon kameram vardı. Yürürken biraz sarsıntı yapsa da bu evdeki telefon, e, bu kamera herhangi bir sarsıntıya mahal vermezdi. Bakın buradaki manzara güzel. Şöyle baktığım zaman evet, burası güzel. Zaten insanların da fotoğraf çektirmek için kullandığı kıyısı burası gölün. İşte burası giriş bölümü. Ee, otopark ne kadar yoğun da olsa aracınızı, aracınızı koyacak bir nokta bulabiliyorsunuz. Onunla ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Spor bahçede. Hı hı. Şu karşı çok güzel. Efendim. Hı. Burada biraz bitkisel alan var. Bitkilerden kaynaklı. Biraz daha görüntümüz kapanıyor. Ama şu karşı taraf cidden çok güzel. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bugün de hava çok güzeldi. Evet, çok sakin, çok huzur verici. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Söylediğim gibi belki üç hafta veya işte bir ay sonra geldiğiniz zaman ne kadar bakın burası çukur da olsa e, anlamış değilim. Muhteşem bir soğuk olabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ona göre sağlam gelin derim. Videomu burada sonlandıracağım. Tam tur atmamıza gerek yok. Anlaşılan e, buradaki amacımız belli oldu. Tekrar inşallah başka bir mekanda görüşmek üzere. Selametle.